Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun Ermenistan ziyaretini değerlendireceğiz. Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Doçent Doktor Mehmet Akif Okur Ankara stüdyomuzda. Sayın Okur, öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi iki bin dokuzda aslında protokoller imzalanmıştı ve ilişkiler normalleşiyor mu derken e, tam anlamıyla bir tıkanıklık vardı. Rafa kalktı adeta da e, diyebiliriz. Şimdi bu ziyaretle birlikte acaba yeniden Ermenistan'la ilişkilerin normalleşmesi yolunda adımlar atılabilir mi e, sorusunun tartışıldığını görüyoruz. Bu noktada ne söyleyebiliriz acaba? Bu ziyareti nasıl anlamlandırabiliriz?
E, tabii dışarıya sızan haberlere bakıldığında aslında ilişkileri yeniden ısıtacak e, çok fazla yeni değişkenin devreye girmediğini görüyoruz. Üstelik bölgedeki dengelere e, baktığımız zaman e, e, yine bu ilişkileri yeniden başlatacak e, bir yeni faktörün e, denklemde gözükmediği anlaşılıyor. Tabii e, iki bin dokuzdaki protokoller de yine bir Karadeniz Ekonomik İşbirliği toplantısına o zaman e, Sayın Babacan'ın katılması ve ardından başlayan bir süreçte gerçekleşmişti. O yüzden Sayın Davutoğlu'nun ziyaretiyle beraber de kabaran beklentiler var. Ancak bu beklentiler neyle sonuçlanacak? Bir, dediğimiz gibi şu anda bize yansıyan bilgiler çok net bir fotoğraf söylemiyor. Türk basınına yansıyan e, Ermenistan'ın işgali altında tuttuğu Azerbaycan topraklarından iki bölgenin e, iki bölgeden çekilmesi karşılığında işte sınırın açılması şeklinde bir formülden bahsediliyordu. Zaten Azerilerin kendileri beş tane reyondan, beş bölgeden çekilmesi karşılığında Ermenistan'ın Ermenistan'la ilişki kurmayı kabul ediyorlar. Ermenistan'ı yine Azerbaycan'ın dahil olacağı bir kısım bölgesel ekonomik işbirliği zeminlerine de ortak yapacaklarını söylüyorlar. Fakat sorun daha çok Ermeni tarafında kilitleniyor. Ermenistan bu türden tekliflere şimdiye kadar hep kapalı olduğunu gösterdi. Daha çok soykırım vurgusu yapılıyor, tanınma isteniyor. Bu da ilişkilerin düğümünün kesilmesini, şey, ilişkilerin düğümünün çözülmesini aslında engelliyor. Türkiye tabii Kafkasya'ya baktığı zaman Azerbaycan'ı öncelikle görmek durumunda. Çünkü Azerbaycan'la çok özel ilişkileri var. Ermenistan'la ilişkilerini iyileştirmek istese de Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki ilişkilerde bir ilerleme olmadan bunun gerçekleştirilmesi kolay değil. Bu iki ülke arasında da çok uzun müddettir görüşmeler kesilmişti. Ancak Kasım ayında bir canlanma yaşandı. Viyana'da bir araya geldi iki ülkenin devlet başkanları.
Ve Karabağ meselesi üzerindeki müzakereleri sürdürme kararı aldıklarını söylediler. Bu süreç nasıl evrilecek, nereye doğru gidecek onu da tabii takip ediyoruz. Dışişleri Bakanı'nın Ermenistan ziyareti öncesinde Azeri meslektaşlarıyla bir temasının olması mümkün. Eğer Kasım'da başlayan, Viyana'da başlayan sürecin de etkisiyle bir ziyaret gerçekleştiriliyorsa ve içerideki görüşmelere bu yansıyacaksa o zaman belki bir ilerleme ve bir yenilik bekleyebiliriz bu görüşmelerden. Tabii bunlar henüz bilgi düzeyinde bize yabancı, bizim bilmediğimiz gelişmeler olarak çıkacak karşımıza.
Ama çok da kolay olmadığını belirtiyorsunuz.
Şöyle bir denklem var, onu da altını çizilmesi.
Burada e, belki Azerbaycan'ın durumunu biraz daha mercek altına almak lazım.
Evet.
Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi Kafkaslar dediğimizde burada öncelik Azerbaycan tarafındaki o imzalar atıldığında e, yaşananları da hatırlamakta fayda var.
Tabii. Evet.
Şimdi enerji konusunda da e, yine anlaşmaların yolda olduğunu görebiliyoruz.
Kesinlikle.
O noktada belki Azerbaycan'ın bu gelişmeleri nasıl değerlendirdiğini sormak lazım. Yani e, herhangi bir işaret görmediğini belirtiyorsunuz zaten normalleşme noktasında belki.
Tabii.
Yani e, umut taşıyabilecek en azından e, bir gelişme görmediğini söylüyorsunuz ama acaba orada nasıl karşılanıyor bu e, ziyaret örneğin?
Hı hı. Evet. Hı hı. E, tabii Azeriler çok dikkatle izliyorlar. E, şimdi bu bahsettiğimiz Kasım'da başlayan, Viyana'da başlayan e, süreçle ilgili olarak Bakü ile Ankara arasında bir kısım görüşmeler yapılmış ve Sayın Davutoğlu'nun ziyareti de bu çerçevede gerçekleşiyorsa o zaman e, Azerbaycan ve Türkiye'nin ortaklaşa yürüttükleri bir e, diplomasiden belki söz edilebilir. E, bununla ilgili henüz bilgimiz yok. Şimdi Kafkasya'da tabii şöyle bir denklem var. Ee, Azerbaycan petrolü dünyaya satmaya başladığı andan itibaren gittikçe güçleniyor güç denkleminde. E, iki tane şöyle bir küçük rakam verelim. Ee, Azerbaycan'ın savunma bütçesi üç nokta yedi milyar dolarlık bir bütçe. Bu bütçe e, Ermenistan'ın tüm devlet bütçesinden bir milyar dolar daha fazla. Dolayısıyla Kafkasya'daki denge her geçen gün Azerbaycan'ın lehine eğiliyor. Fakat tabii Rusya faktörü çok önemli bir e, faktör. Rusya Ermenistan'ı kendi ilan etmiş olduğu Avrasya Birliği'ne katılması için zorladı. Bugün Ukrayna'da aslında gördüklerimizin, yaşadıklarımızın bir benzeri Ermenistan'da da yaşanıyor. Ukrayna ve Ermenistan Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmaları imzalayacaklardı. Rusya ikisine de baskı yaptı. Ermenistan'ı Bakü'ye yanaşmakla tehdit etti ve bunun üzerine biz Ermenistan'ın ortaklık anlaşmasından vazgeçerek Moskova ile Avrasya Birliği'ne girmek için bir e, anlaşma imzalayacağını ilan ettiğini gördük. Mayıs ayında bu e, anlaşma gerçekleşecek. Burada tabii Avrupa Birliği'ne düşen bir e, önemli e, görev yer alıyor. E, iki bin on üçteki e, Avrupa Komisyonu'nun açıkladığı Türkiye ile ilerleme raporunda bu protokollere değiniliyor ama Avrupalıların yapmaları gereken bir başka şey var. O da Erivan üzerine e, baskı yapmak. Çünkü sonuçta Erivan'ın işgalde ısrarcı davranması, hukuksuz biçimde elinde tuttuğu topraklarda işgalci davranması, işgalcilikte ısrar etmesi Ermenistan'ı Rus nüfuz alanına daha fazla itiyor. Ee, ve diaspora üzerinden, yani Fransa'da yoğunlaşan Ermeni diasporası üzerinden Avrupalılar Erivan'a e, bu meselenin çözümü için e, baskı yapmalılar. Aksi takdirde e, Ukrayna'da e, olduğu gibi işte Kafkasya'da da Rusya'nın Avrupa Birliği aleyhine e, nüfuz alanını daha da ilerlettiği bir e, denklemi desteklemiş e, olacaklar. Türkiye ve şey Azerbaycan cenahına bakıldığında, tarafına bakıldığında Rusya'nın tehdidini görüyor Azerbaycan. Putin'in ziyareti oldu yine bu o ayın başında Erivan'a. Putin oradaki Rus askeri üssünü gezdi. Putin'in ziyaretinden önce Erivan'daki Rus askeri üssünün yetkilisi yine Rus Savunma Bakanlığı'na ait bir gazeteye Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir çatışma yaşanırsa kendilerinin de bu çatışmaya taraf olacaklarını söylediler. Bir anlamda Azerbaycan tehdit edildi. Ee, şimdi bu tehdidin tabii gölgesinde e, gelişmeler izleniyor o Bakü'den. E, Türkiye'nin tavrına çok çok önem e, veriliyor ve e, daha önce zaten iki bin dokuzdaki süreç sırasında e, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ilişkileri gözetmeksizin atılacak olan adımların Bakü'de ne kadar büyük tepkiyle karşılanacağı görülmüştü. Bunun tekrarlanmayacağını ümit ediyorlar. Tabii Türkiye'nin karşısında da bir iki bin on beş takvimi var. iki bin on beşte Ermeni diasporası Türkiye'ye yönelik çok büyük bir kampanyaya hazırlanıyor. Türkiye bu kampanya başlamazdan evvel Ermenistan'la kuracağı ilişkiler üzerinden kendisine bir alan açmaya çalışıyor. Aslında Ermenistan da buna muhtaç. Gallup'un son yaptığı e, ankete göre dünyada en mutsuz e, iki ülke e, Bulgaristan ve Ermenistan çıkıyor. Eksilerde seyreden bir büyüme söz konusu. İnsanlar çalışabilmek, iş bulabilmek için Ermenistan'ı terk ediyorlar. Dolayısıyla işgalden vazgeçmesi hem Azerbaycan'la hem de Türkiye ile ilişkiler kurması Ermenistan'ı ekonomik bakımdan düzeye taşıyacak en önemli gelişmeler olacak. E, fakat şu anda yapılan protestolarda da gördüğümüz gibi Sayın Davutoğlu'nun ziyareti sırasında e, kamuoyunun bu gerçeklerle yüzleşecek bir e, rasyonel olgunlukta meseleye henüz ve hala yaklaşmadığı anlaşılıyor.
O yüzden e, çok büyük bir sürpriz gelişme e, beklentisi söz konusu değil. Ancak dediğim gibi Kasım sürecinde, yani Viyana'daki görüşmelerin ardından e, oluşan o diplomatik zeminde Bakü ve Ankara arasında yapılan değerlendirmeleri de dikkate alan bir e, ziyaretse ve yine bazı iddialar var, bir gizli diplomasi trafiğinin e, e, bir müddettir devam ettiğini Erivan'la Ankara arasında, e, bu hatta ne olduğuna dair somut bilgilerimiz yok. Eğer e, bu e, somut bir açılım at, e, yapma isteği Erivan'dan el altından bildirilmişse e, ve e, bahsettiğimiz gibi Bakü-Ankara arasındaki e, e, bağlantılarla da bu destekleniyorsa o zaman belki bir yeni e, açılım söz konusu olabilir. Ancak şu anda elimizde bulunan verilerde bakıldığında Rusya'nın e, Kafkaslar'daki ağırlığı yine dikkate alındığında e, çok sürpriz bir gelişme de doğrusu beklemiyoruz.
Ee, çok büyük bir sürpriz beklenmiyor ama belki de e, başlayan sürecin yumuşamaya doğru evrildiğine şahit olabileceğiz. Bu noktada Nalbantyan'la Ermeni mevkidaşıyla Dışişleri Bakanı Davutoğlu bir araya gelecek. Bu gelişmenin ardından yapılabilecek açıklamalarda da dikkatlerimiz olacak. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri e, Davutoğlu'nun ziyaretiyle ilgili açıklama yaptı. Bölgesel liderler arasında diyalog için bir fırsat sağlanacağını umduklarını belirtti. Şimdi burada Rusya'nın etkinliğinden bahsediyoruz. E, ama Amerika Birleşik Devletleri'nde es geçmemek lazım belki. E, bu yorumu nasıl görüyorsunuz Sayın Okur?
E, tabii Amerika Birleşik Devletleri etkin bir aktör ancak e, baskıyı yanlış tarafa yapıyorlar. Yani baskının Erivan üzerine yapılması lazım. E, Avrupalıların da yine etkileri var Ermenistan üzerinde. Hem Ermenistan hem Ankara üzerinde etkileri var. E, fakat onların da baskıyı Erivan üzerinde yapmaları lazım. Yani e, iki bin dokuzda denenen bir denklem var. Bu denklemde Türkiye'nin Azerbaycan'ı e, gözden çıkarmayacağı e, çok açık bir biçimde e, görüldü. E, nitekim aynı denklem e, orta yerde duruyor. Burada e, pozisyonunu değiştirmesi gereken, bir adım atması gereken aktör Erivan. E, o yüzden e, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalıların tavrı Türkiye'nin Ermenistan'la olan ilişkilerini Azerbaycan'la olan ilişkilerinden bağımsız bir biçimde e, yürütmesi konusunda. Yani Ermeni-Azeri ihtilafı ayrı bir meseledir. Siz onu bir kenara bırakın ve e, bu meselelere hiç değinmeden Ermenistan'la işte sınırı açın ve ilişkileri iyileştirin. Bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Türkiye'nin bir bütün Kafkasya e, siyaseti var ve o Kafkasya siyasetini gözetmek durumunda. Türkiye iyi niyet sergiliyor. Benzer bir iyi niyetin Erivan'dan da e, gelmesi lazım. Aksi takdirde Erivan şimdiye kadar kendisini fakirliğe mahkum eden e, e, sarkaçta kalmayı e, sürdürecek. E, Rusya'nın işte Ukrayna'da sergilediği tavrı da dikkate aldığımızda Rus Rusya'nın aslında Ermenistan'ı desteklemediğini, e, Azerbaycan'la olan sorunu sayesinde Ermenistan'ı elinde tuttuğunu görüyoruz. Yani bir anlamda Rusya'ya mahkum bir vaziyette kalıyor bu sorunu çözmediği müddetçe Ermenistan. Ermenistan'ın özlediği, istediği bir biçimde Avrupa ile ilişki kurabilmesinin yolu e, izlemiş olduğu bu anlamsız işgal siyasetinden artık vazgeçmesi. Bu ekonomik bakımdan da sürdürülebilir bir şey değil. Ermenistan'a e, herhangi bir şey de e, kazandırmıyor. Meselenin her noktası, her boyutu defalarca e, müzakere edildi. Ortada çok ciddi bir insani dram var. Yüz binlerce mülteci var. E, Bunlar görmezden gelinerek, bunlar yok sayılarak bir adımın atılmasında kimsenin beklememesi lazım. Avrupalılar şu anda gözlerini fal taşı gibi açmışlar. Ukrayna'da yaşananları izliyorlar. Eğer gerçekten Ukrayna'da yaşananlar güçlenen bir Rusya'nın Avrupa'ya doğru tekrar ilerleyişi anlamına geliyorsa, o zaman Kafkasya'ya da aynı gözle e, bakmaları ve Ermenistan'ı e, Türkiye ile ilişki kurmak e, anlamsız, rasyonel olmayan e, tavır ve tutumlarından vazgeçmek için ikna etmeleri lazım. İsterlerse bunu yapabilirler. E, e, diaspora ile çok daha ciddi biçimde konuşabilirler. Bu da hem Kafkasya'daki düğümün e, çözülmesi bakımından e, yararlı olur. Hem de Ermenistan'ın e, uluslararası toplumla, e, Batı'yla, Avrupa Birliği'yle e, teması bakımından önemli bir kavşak noktasını oluşturur. Şunun altını çizelim. Ermenistan e, Rusya ile Avrasya Birliği'ne katılacağını açıkladı. Ancak Azerbaycan'ın e, böyle bir kararı yok. Azerbaycan Rusya ile bir taraftan işbirliği yaparken diğer taraftan kendisini e, bağlayacak, Rus sisteminin içerisine tekrar derinden entegre edecek e, bu türden baskılar ve teklifler karşısında direncini koruyor.
Ben de teşekkür ediyorum Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Doçent Doktor Mehmet Akif Okur yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bangladeş'ten